Yeah, what do we do?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Miles Morales'in kaldığı yerden devam edeceğiz. İkinci bölümümüzde, ilk bölüm daha 3 dakika önce yayında oldu. Şimdi de ben diğerini atayım dedim. Ah, çarpıyor. Git dedi Miles'a. Yine PlayStation 4'ten oynuyoruz bu arada. Oh! Düşme!
Pete, are you okay?
Pete iyi misin? Peter!
No.
Hayır.
No, no, no!
Hayır, hayır, hayır.
I've got him.
Tamam.
Headed your way.
Rapid Bird. İyi misin? Orada mısın?
Yeah. Might, need a minute.
Tamam, ölmedi galiba ya. O, oy. <laughs> İçgüdüsü. Bas diyor.
Tip for the police. Maybe don't bring RPGs to the prison convoy next time. Maybe don't bring RPGs anywhere.
That's the best you got, Alexi. Okay, that was pretty good. Get out of here, Spider-Man. You're making things worse.
Man, I'm trying to help you.
Hadi öldüreceğim. Oh, hadi. L1 R1 diyor.
More guys up top.
Şimdi yukarıdaki ekrana bakmak zorundayım. Oo. Şimdi bir dakika. Tamam. Hop, işte bu kadar.
Pete, it's getting hairy out here. Police and escapees are shooting it out.
Şu an yukarıdaki ekrana bakarak oynayacağım arkadaşlar.
I can hold out a little longer.
Pete's counting on me. I gotta stop these guys.
Hadi alacağız. Çok rahat bizim aslında bu adamlar ama ölmüyorlar. Spider-Man'ın bir önceki videosunu tekrar çekmeyi düşünüyorum. Ah, boynum ağrıdı. Oo.
They're all over that bridge.
Homecoming VR da var bende bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim, onu da çekebilirim. Oh, hadi. Oo. Diyoruz şimdi.
He can't lose.
Oh, oh, hadi.
Never loses.
Şu an L1 R1 L1 L1 unutmayalım. Arkadaşlar şu an Peter öldü mü? Biraz önce gördüm ama ya galiba ölmedi yani. Heh, ölmemiş, tamam, Miles dedi.
Pete! Pete! Hang on, man. Hey.
Peter bir şey mi oldu?
Spider-Man, you good?
İyi misin? Oo.
Pete. Pete. Wake up. Wake up, wake up, man.
Kamerayı aşağı indirsin.
Wake up, man.
<gasps>
This Spider-Man is broken. I would like to exchange for new one. This one will do.
Miles, get out of here.
Miles gitmelisin.
Bro.
Tamam.
The hell?
Oha! Oo! Göre sardı be. Heh bizde. L1 artık aa işe yarıyormuş. Ben önceki videomda demiştim. Sadece neden kullanamadım diye sormuştum. Contain oku oku oku. Dot king contain.
How am I even doing this?
Sen kimsin arkadaşıma dalıyorsun?
Electrocyte?
Biz elektrikliyiz.
Some kind of field induction?
Kind dedi. Oo.
You survive while your mentor perishes.
Sen bittin diyor. Çok konuştun.
How unexpected.
İçgüdülerin var bizde de yani.
And you're using words longer than crush and smash.
Bize asla dalamazsın. Yumrukların hiçbir şeyi yaptıramaz. Iron Fist özel gücü. Oo! Oo! Bara la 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 pito pelekte la lo.
Anyone else?
Haddini bil. Oo! Oo! Oha, şu topa vurur gibi vurdu. Gerçek hayatta bana öyle bir şey olsa ölürdüm. <laughs> Herkes ölür. Deh deh atma. Arkamda. You are is money.
Flattery's not gonna get you out of this
Max yes. Vur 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 vur. Ah. Oy, şu an otomatik yapıyor kendi. Hı.
You destroyed half the city.
Hadi sana görüşürüz.
Don't you care?
Finish right. Hadi yuvarlak gücü.
You know, man, city kind of sounds like a wild, what's the word?
You know mankind. De dık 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 dık.
Wild goose chase.
Kafana bir tane.
I hate chase of goose!
Hey, in the future, just do the
Bitti be, bitti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dakika tam öldürelim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla Örümcek Adam bölümlerin gelmesini istiyorsanız tam buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz diyecektim. Şunu merak ettim. Durun.
Kinda.
Sen ne fırsatçı birisin ya. Ha, biz savaşıyoruz, sen orada dinlendin. Çok ayıp ya. Yoksa bunlarla savaşmayacağız değil mi? Kaçın derler.
Guys?
Merhaba.
Wow, just
Harika. Harika.
Simon Krieger, head of R&D at Roxxon Energy. Pleasure to meet you.
You too. Sorry. I think our ball landed in your yard.
No, actually did us a favor. We just bought the place, planning to tear it down for a new build.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Dediğim gibi kanalıma like atıp abone olmayı